Herkese günaydın. Bugün yirmi bir Ekim Salı iki bin yirmi beş, saat sabah dokuz. Ee, konumuz dolar T L'de bir devalüasyon olur mu? T L müthiş değer kaybeder mi? Ee, yüzde yüzden fazla değer kaybeder mi? Yakın bir gelecekte bunu söyleyeceğiz. Bu, bu videoyu çekmemin sebebi şu. Piyasalarda iki tane var. Birincisi iki, iki tip ekonomist ve gazeteci var. Birincisi e, gerek hükümet yanlısı olsun gerek muhalif olsun diyorlar ki kardeşim bu ülkenin rezervi var. O rezervle bir şekilde dolar T L'yi tutarlar. Devalüasyon olmaz. Hangi durum olursa. Bir takım, bir sakım da diyor ki kardeşim her şey diken üstünde ülkede. Ee, o yüzden de devalüasyon her koşulda her an olabilir. Ee, hangisine daha yakınım, hangisi daha doğru yaklaşım onu anlatacağım size. Şimdi burada kritik nokta şu. İddia şu ki Merkez Bankası'nın rezervi var ve dolar T L'yi tutar. Ve bütün haberlere baktığınızda diyor ki tüm zamanların Merkez Bankası rezervi rekoru kırdı. Evet, bu doğru ama eksik. Eksik olan noktası şu. yüz doksan milyar dolar rezervi aştı. yüz doksan milyar dolar civarında bir rezerv oldu. Tüm zamanlar rekoru. Rekor ama bu rekor şundan kaynaklanıyor. Yılbaşından bu yana altının ons, ons fiyatı dolar bazında yüzde otuz beş arttı. Yani altın miktarı X ton, Y ton altınımız vardı. Dolar bazında ons yüzde otuz beş arttığı için doğal olarak rezerv artmış oldu. Ama bu satılabilir. Dolar baskılamak için kullanılabilir bir rezerv değildir. İkinci olay, sürekli bir makro ihtiyat tedbir alınıyor ve vatandaşlarımızın mevduatlarından zorunlu karşılık alınıyor. Rezerv bunlarla oluşturmuş rezerv. Yani rezerv kullanılabilir, gerçekten sağlam bir rezerv değil. Ve bu satılabilir rezerv Merkez Bankası'nın elli milyar dolar civarında. Peki bu elli milyar dolar nasıl bir rezervdir? Az mıdır, çok mudur? Size şöyle anlatayım. altı ay önce Mart ayında İmamoğlu tutuklandı. üç günde elli milyar dolar civarında para satıldı. üç günde satılan rezerv üç ayda yerine konulamadı. O yüzden ee, devalüasyon olma ihtimali yakın zamanda gelebilecek içsel ve dışsal şoklardan dolayı yüksektir. Nedir bu? Bugün dolar kırk iki lira. Yani seksen dört liraları geçmesi yakın bir zamanda ihtimali yüksektir ama kesin değildir. Anlatacaklarımız da yatırım tavsiyesi değildir. Peki nedir bu şoklar? C H P'nin kurultay iptali davası var. Yani bu şu demek. Mevcut Genel Başkan Özgür Özel yerinden alınıp Kılıçdaroğlu yerine konulacak. Mansur Yavaş hakkında hem müfettiş gönderilmişti. bir iki senedir sürekli gönderilen müfettişler arttı, arttırılıyor. İkincisi, Savcı İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma için iki hafta önce izin istedi. Yani bir cayırtı onun başında. Bunlar içsel şoklar. Dışsal şoklar. E, Amerika'nın başında bir tane adam var. Ne yaptığı belli değil. Gümrük vergisi indiriyor, kaldırıyor. Sürekli bir yapıyı içsel ve dışsal olarak da uluslararası yapıyı bozma. Gerek NATO, gerek I M F yapısı, gerek ülkenin içindeki mülteci yapısı, hepsini bozma eğiliminde olan ve hiçbir şeyi düzenli bir şekilde yapmayan, yaptım ol diyen bir adam var. Bu da en büyük dışsal şok. E, Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. İsrail oradan İran, Filistin olayları devam ediyor. Her ne kadar barış sağlanmış olsa da geçici barış Filistin'le. Yani müthiş bir dünya yangın yeri. İçsel şoklarımız da var. Devalüasyon olma ihtimali yüksek diyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Hoşça kalınız.